Herkese merhaba arkadaşlar, bugün o oyunu oynuyoruz. O kudretli oyunu, o, o mükemmel oyunu oynuyoruz. Herkesin çekip de bir milyon izlendiği o oyunu oynuyoruz, evet. Yani belki bir fark olur izlenmeler diye düşünmüştüm. Ne var ki bunun? Oğlum başla, başla ananın. Küfür etme gerekiyormuş demek. Ya ananı satayım, reklam. Kaç bu pezevenk ölecek birazdan. Sapla. Aa, hadi lan. Hadi. İşte bu. Evet. Çok mutluyum şu an. <laughs> Kral oldum. Aha. Ağzına sıçtım kral. Bir. Hı. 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 Piç. Bana vuracağına. Yavşak. Ya ben bunu ne zaman da duracağım? Böyle. Ha, ibne. İlla sonuna mı getireceksin? Yavşak. Heh. Ne oldu? Şerefsiz piç. Vay. Her neyse. Bununkini mi içecektik ya? Sarıyı içecektik galiba. Ölümsüzlük iksiri vardı bir tane, hiç ölmüyorduk. Bu pezevenk ne yapıyordu bize ya? Her neyse. Çok saçmaydı. Sok hadi, sok hadi, sok hadi, sok hadi, sok, sok, sok. İşte bu. Şimdi ölümsüz olacağız. Pezevenk. İşte böyle yakalayacaksın. Ha, bunu içecektik işte, evet. Kırmızı olan, ben bunu arıyordum. Koltukta gıcır gıcır aldım. Gördünüz mü? O buradaki cam barı sıfırlandı bak. Hiç ölmeyeceğiz bir daha. Evet. Yok, öbürsünü soktum. Aha, oyunun sonu işte bu. Bir ekran görüntüsü almam yok mu peki? Böyle. Ekran görüntüsü aldım yani, ne oldu? Videoya kapak koyacağım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Yani söylememe gerek yok herhalde.